Ebru ve Cem üniversitede tanıştılar. Kalbin sadece diğerinin adını duyunca hızlanmasını sağlayan türden yoğun bir aşktı. Birlikte hayaller kurdular, planlar yaptılar, mükemmel bir gelecek hayal ettiler. Ama hayat her zaman hayallerin senaryosunu takip etmez. Küçük anlaşmazlıklar kavgaya dönüştü ve zamanla tutku bir yüke dönüştü. Bir gün, daha sert bir tartışma her şeyi altüst etti. O anın sıcaklığıyla söylenen sözler, herhangi bir eylemden daha fazla yaraladı. Cem arkasına bile bakmadan gitti ve Ebru orada kaldı, kaybolmuş bir aşkın boşluğunu hissederek. Yıllar geçti. Ebru kariyerine odaklandı, dünyayı gezdi, hayatına devam etmeye çalıştı. Ama ne kadar yeni insanlarla tanışsa da, hiçbir bağ Cem ile yaşadığı kadar gerçek hissettirmedi. Öte yandan Cem de kendi yoluna devam etti ama içinde sessiz bir pişmanlık taşıdı. Ebru'nun gülümsemesini, dünyayı görüş şeklini asla unutmadı. İçten içe biliyordu. Bu sadece bir özlem değildi, hala yaşayan bir aşktı. Ancak kaderin başka planları vardı. Yıllar sonra, yağmurlu bir öğleden sonra, bir kitapçıda tesadüfen karşılaştılar. Şok olmuşlardı. Gözleri buluştu, kalpleri hızla çarptı. Bunca zamandan sonra ne denebilirdi ki? Önce sessizlik konuştu, ardından geçmişin tüm anılarını canlandıran utangaç bir merhaba geldi. Zaman hiç geçmemiş gibi konuştular. Acılar, hatalar ve duygular su yüzüne çıktı. Ve o konuşmamın ortasında affetme gerçekleşti. Anında olmadı, kolay da değildi ama içtendi. Hala bir aşk olduğunu ve bu aşkın geçmişe değil, birlikte ayrı geçen yılların öğrettiklerine dayanarak yeniden inşa edilmesi gerektiğini fark ettiler. Ebru ve Cem bize gösteriyor ki, gerçek aşk zamanla kaybolmaz, olgunlaşır. Affetmek, olanları unutmak değil, acıyı öğrenilmiş bir derse dönüştürmektir. Bazen hayat, iki insanı ayırır ki, büyüyebilsinler ve bir gün yeniden bir araya gelip daha güçlü bir şey inşa edebilsinler. Yıllar sonra gelen aşk, eskisine dönüş değil, daha olgun, daha bilinçli ve her şeyden önce daha gerçek bir başlangıçtır.